Merhaba Terazi Burcu ve özellikle de yükselen burcu terazi olanlar, Kasım iki bin yirmi beşin gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere video çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Kasım ayına. beş Kasım'da Boğa burcunun on üç derecesinde bir dolunayla Kasım ayına başlıyor olacağız. Sizin krediler, borçlar, alacak verecek konuları, vergiler, nafaka, burs gibi konuları aktive eden bir dolunay gerçekleşecek. Eşinizin gelirleri, gelir gider dengesi, bütçe hesabı ya da yatırım metotları bu dönem gündeminizde olabilir. Bir cerrahi müdahale konusu gündeme alınabilir. Sizin ya da çevrenizden birilerinin boğaz bölgesi, tiroidler, boğaz ses telleri, solunum yolları enfeksiyonları bu dönem biraz daha aktive olabilir ve burada belki önemli bir takım kararlar veriliyor olabilir. Bu süreçte on üç derece yakın bir gezegen var ise daha yoğun etki alırsınız. Yoksa böyle bir gündem olarak hani önünüze düşer ve sonrasında süreç ilerler. on üç derece geçmişte sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde bir ay tutulması ile tetiklenmiş. O dönem neler yaşadınız? Şöyle bir uzanın bakın. Bu dönem bir benzeri yaşanıyor olabilir. Aynı konuları aktive eden bir etkiyi oluşturuyor. Ve Bharani nakşatrasında gerçekleşiyor. Bu nakşatra çok önemli çünkü bir doğum ve bir sancı ve akabinde bir ferahlık enerjisi veriyor. Yani çok büyük bir sancı yaşıyor iseniz bir konuda, bir kredi tahsilat durumu olabilir, bir borç ödeme durumu olabilir ya da bir miras konusu olabilir. Çok sizi sancılandıran ve yoğun bir stres yaşadınız. İşte bunun hemen akabinde bir doğumla bir ferahlama enerjisi var. Yani siz burada bir ferahlık enerjisini hissediyorsunuz, bir doğum gerçekleşiyor olarak gözüküyor hayatınıza dair bir konuda artık hani mutluluğu deneyimliyorsunuz diyebilirim. O sancı artık vücuttan gideriliyor, hayattan gideriliyor olarak duruyor. Ve burada on üç derece çok önemli. Yani buraya yakın bir gezegen var ise etki alırsınız. E, ve bu dönem alacak verecek borçlar vesaire bu konularda e, ekstra bir ehemmiyet, ekstra bir dikkat etmesi e, kişinin gerekiyor. Sonrasında dokuz Kasım'a geldiğimizde Merkür Retrosu başlıyor olacak. Yay burcundan Akrep burcuna kadar uzanacak ve yirmi dokuz Kasım'a kadar da devam edecek. Bu retronun ilk enerjisi sizin yakın çevre ilişkilerinizi mercek altına alıyor. Kardeşler, kuzenler, komşular, seyahatler, yolculuklarla ilgili problemler olabilir. Gönül kırgınlıkları olabilir özellikle yakın çevre ilişkilerinizde. Seyahatler ve yolculuklarda hani biletinize, valizinize vesaire çok daha dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada sorunlar olabilir. Radarlara denk gelme, cezalar vesaire gibi konular yine aktif olabilir. E, bu süreçte kişinin bilgi, bilgi öğrenme, bilgi akışı ya da bilginin doğruluğunu teyitleme konusunda daha hassasiyette olması gerekiyor. Çünkü bilgi kirliliğine çok açık bir atmosfer var. E, kişiye gelen telkinler, bilgiler çok doğru olmayabilir, çok teyitlenmeye muhtaç olabilir. Böyle bir etki veriyor. Burası özellikle taşıt almak ve elden çıkarmakla ilgili de yine bir etki veriyor. Buradan taşıtın hani bakımı, onarımı vesaire konuları aktif olabilir ya da aldığınız taşıtta bir sorun çıkabilir vesaire gibi durumlar yaşanabilir.
Sonra ikinci evimize gelecek Merkür Retrosu'nun ikinci partı. Bu finansal kaynaklarınızı ilgilendiren bir noktada. Gelir gider dengeniz, bütçe yönetiminiz, gelirlerinize yatırım metotlarınız konusunda daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Burada daha dikkatli olmanız gerekiyor. Belki çok fazla araştıracağınız bir süreçtesiniz. Gelirler, yatırımlar ne değerlenir, ne hani dibe düşer. Hani bunu biraz daha fazla araştırıyor olabilirsiniz. Bütçe yönetimi ve gelirlerle bağlantılı önemli bir etkileşim veriyor. Ve burada hemen yirmi Kasım'da bir yeni ay gerçekleşecek. Merkür Retrosu da çok yakın kontakta. Yeni bir gelir kaynağı, yeni finansal kaynaklarınızı yönetmek adına yatırım metotları vesaire gündeminizde. Gelir gider dengeniz çok önemli olacak, yatırım metotlarınız çok önemli olacak. Kişi hayata dair önemli bir finansal konusu var. Önemli bir finansal kaynaklarla ilgili gündem başlığı oluşturuyor. Yeni bir sayfa aralıyor olarak duruyor. yirmi sekiz derece çok önemli. Bu derece çok yakinen bir gezegen var ise yoğun etki alırsınız. Anuradha Nakshatrası'na denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Kalıcı olmak, disiplinli olmak, sabırlı olmak ana gündemleriniz arasında gözüküyor. Siz burada yenilikler yapma ihtiyacı hissediyorsunuz. Ama Merkür Retrolu olması biraz geçmişle bağlantılı konuların aktif olabileceğini söylüyor. Belki geçmiş bir borç kapınızı çalıyor olabilir. Ve geçmişte planladığınız bir yatırıma artık şimdi gidiyor olabilirsiniz. Hem bütçeniz hem hayatınız konusunda daha doğru bir zaman olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. O yüzden geçmişle bağlantılı gündemleri adımlarını atmak adına iyidir. Yepyeni başlangıçları hani bugün planlayıp harekete geçmek adına temkinli ilerlenmesi gereken bir zamanı gösteriyor. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ee, özellikle burada sizin için ebced değer hesaplamalarında ya afüv esması çıkmış yüz elli altı defa. Her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.